Hadi bakalım.
Hocam, ben bu akşam sizinle kalmak istiyorum. O herif yakalanana kadar benim içim rahat etmez.
Hocam isterseniz biz de kalabiliriz. Çünkü Burak doğru söylüyor. O adam tekrar saldırabilir.
Aynen hocam, biz de kalalım.
Aynen evet hocam, hep beraber kalalım lütfen.
Çocuklar lütfen, hiç gerek yok ama böyle bir şeye ya.
Hocam lütfen. Siz benim zor zamanımda yanımda oldunuz. Şimdi ben de sizin yanınızda olmak istiyorum.
<sighs> Tamam peki, sen kal ama hepiniz evinize gidiyorsunuz lütfen.
Hocam emin misiniz? Yani gerekirse evin önünde nöbet tutabiliriz.
Ay kuzum.
Hocam ben tüm gece online olacağım. İstediğiniz zaman ulaşabilirsiniz.
Hocam benim de telefonum yedi yirmi dört açık, arayabilirsiniz.
Ben de hemen uyumam. Zaten yatınca en az bir saat Asya'yı düşünüyorum.
Hocam Bari şu içtiklerimizi falan toplasak.
hadi, hadi. Ay hayır, hepiniz süper kahraman kesildiniz. Yürüyün gidin hadi. Kovuyorum hepinizi evimden. Hadi. Hadi hadi hadi. Aa, geç kaldınız evinize çocuklar.
Görüşürüz, görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Her şey çok güzel olacak. Unutma, ben senin her zaman yanındayım. Tamam mı? Gece yatmadan WhatsApp'tan konuşalım mı?
Tamam.
Önünü kapa.
Tamam hocam.
Hadi. Hadi.
O zaman ben de misafir odasını hazırlayayım.
Ben de sana yardım edeyim.
Ah güzelim. Ne gündü. Ne gündü Zeynep.
Hocam.
Canım.
Bugün benim yüzümden Koray'a ya da size bir şey olabilirdi.
Zeynep ne alakası var? Olur mu öyle şey? Gel bakayım otur şöyle. Saçmalama. Ben polise her şeyi anlattım. Eğer bunun suçlusu Cahit'se cezasını çekecek. Onlar yakalayacaklar, merak etme. Seninle bir alakası yok bunun.
İnşallah hocam. Bugüne kadar bir tek ben üzülüyordum. Şimdi benim yüzümden herkes üzülüyor.
Aa, ay benim yüzümden, benim yüzümden. İki lafından biri benim yüzümden Zeynep. Yasaklıyorum sana benim yüzümden demeyi. Bak sözün notunu kırarım. Yaparım.
Ben sadece bu kabus artık bitsin istiyorum hocam.
Bebeğim biliyorum. Ama bitti bak neredesin? Bir bak etrafına. Bizimlesin artık. Bitti. Kabus kabus kalmadı. Sen de benim bir kızımsın artık. Güzelim. Oy kızım.
Bunlar mı?
Evet, şu iki yastıkla yorgan işte.
Aa, pardon, pardon.
Ya beceriksiz.
Ben mi beceriksizim? Sen kendine bak be. Geçen iki tane yumurtayı kıramadın. Bastın unu içine, doldurdun böyle kocaman.
Ya. Ya.
Tamam tamam buyurun.
Tamam dur sus. Ya ablam gelecek şimdi. Yine kızacak işin gücün eğlence deyip.
Tamam haklısın. Hadi az laf çok iş.
Hadi şunları geçirelim.
Tamam hadi. Koray'ın iyi olduğunu duyunca keyfin yerine geldi.
Ya çok endişelendim onun için.
Fark ettim.
Herkes onun bunu hak ettiğini düşünüyor.
Yok canım olur mu öyle şey? Herkes çok üzüldü.
Kim ablamın hayatını kurtarmak için kendi canını feda ederdi ki?
Ben yapardım Gözde. Ama görmedim.
Tamam işte. Sen yapardın bir de Koray.
Bence sen Koray'a karşı hala bir şeyler hissediyorsun.
Saçmalama. Yani onunla arkadaş olmayı isterim ama çok zor. O benim çok iyi tanıdığım biri, o kadar. Hmm derken? Merak etme, Sevda ile senin arandaki gibi gelgitli bir durumumuz yok bizim. Ben netim yani.
Ben de öyleyim. Sevda ile ayrıldık bugün.
Kesin olarak mı?
Evet.
Hayırlısı olsun ne diyeyim. Tamam e, sen git ben hallederim.
Tamam. Uyuyamazsan, korkarsan falan bana seslenebilirsin. Ben burada olduğum sürece kimse sana zarar veremez.
İyi ki varsın korkusuz şövalye.
Dalga geçme.